Evet. Merhaba arkadaşlar. Fade ben. Bugün sıkça sorulan e, soruya cevap vermek istiyorum. Because I want to answer about psi ball. Psi ball hakkında cevap vermek istiyorum. üç adet boş e, enerji içeceği kutusu. Three bottle of like energy drink. E, bunları koyduk. We put them here. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayalinizi gerçek düşünmelisiniz arkadaşlar. Yani limonu yiyip daha önce pozitif düşünce adlı videoma bakın. Limonu yiyip ağzınızın, yani limonu düşünüp ağzınızın sulanması gibi diyorum. Diğer türlü rüzgarla istediğiniz kadar deneyim düşmeyecektir. Guys, you have to visualize like real psi ball. Psi ball yaparken and then put your hands like this. Ellerinizi böyle koyun. Nefes alırken when you breathe, havadaki enerjiyi buraya toplayın. Take your energy on the air, keep between your palms. Sonra hazır olduğunuzda vurun. When you're ready, and when you feel ready, blast it. Let's try. Hadi deneyelim. Bakın, boş düşünce ve psi ball ve gerçek hayal. Guys, empty thinking and then real thinking. Look at that. Bakın şimdi. Şimdi rüzgarla deneyelim. Ne demek istediğimi anlayın. Now guys, real trying with wind and then later real chi. This is wind, whatever. You see, even so <laughs> doesn't move. Görüyorsunuz, hareket bile etmiyor. Why? Neden? Because I don't have energy in my palms. Çünkü ellerimde enerji yok. Ama topladığım zaman, when you take it, look at that now. I feel real. Gerçek hissediyorum. Okay, not bad. Fena değil. Tekrar deneyebiliriz. Aynısını rüzgarla yapacağım ve çiğle ve çiğle. Same I will do with the wind and then again chi ball. I mean psi ball. This is wind.
Bu bir rüzgardı. Şimdi çiğ. Topluyorum. I'm keeping. Sünger gibi. Like sponge. So it's my hands getting hot. Ellerim ısınıyor. You understand what I mean? Gördünüz mü? Anladınız mı şimdi? Real thinking. Imagine. Like you don't need to fast. Çok hızlı olmanıza gerek yok. Enerji hissedin. And then blast it ve vurun. Last time. And best one. Son defa en iyisini yapalım. Oh gosh. So, you understand what I mean? Anladın mı şimdi? Gerçekten inanın. Believe it real. Otherwise, I'm sorry, you cannot do it. Başka türlü yapamazsınız. Goodbye. Hadi görüşürüz.